Herkese merhaba arkadaşlar. DİMES Club kanalına hoş geldiniz. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi sizinle birlikte bir yılbaşı makyajı yapacağız. Bir de DİMES Club Instagram sayfasında size bir story atmıştık. Story'de bize yılbaşı dileklerinizi söylemenizi istemiştik. Şimdi makyaja geçmeden önce sizin yılbaşı dileklerinizi okuyacağım. Ama ondan önce benim de bir dileğim olacak. Videolarımızın devamı için DİMES Club kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimizi de açın ve bütün videolarımızı takip edin. Bu videoyu da eğer beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Şimdi bakalım bakalım neler gelmiş. Nasıl dilekler istiyorsunuz 2021'den? Ay çok zevkli yalnız. Kura çeker gibi. İlk dileği okuyorum. İlk dilek: Betül ablayla tanışmak. Ya çok teşekkür ederim. İnşallah bir gün tanışırız gerçekten. Bakıyorum. YouTube videosunda olmak istiyorum. Belki böyle bir içerik yaparız bir gün. Ve böyle takipçilerimizle bir arada buluştuğumuz bir videoda gelebilir, olabilir yani. Bakalım başka bir dilek. Güzel, sağlıklı bir yıl hepimiz için gerçekten inşallah çok daha sağlıklı ve sağlığımızdan endişe etmediğimiz, korkmadığımız bir yıl olur inşallah. Bakıyorum. Maskesiz sokağa çıkmak. Yani bunu gerçekten ben de çok istiyorum. Ama tabii sağlığımızı tehlikeye atmamak için mecburen bir dönem kullanmaya devam edeceğiz. İki şey birden çektim. Bir tanesi kaykay. Kaykay istiyormuş yeni yılda. Bir tanesi de yine Betül ablayı görmek. Çok teşekkür ederim. Bakıyorum. Bol dimesli günler. Oh, bol bol dimes milkshake'li günler. Dimes'in gerçekten en sevdiğim ürünlerinden bir tanesi milkshake. 3 koli dimes milkshake. Evet, buradan markamıza sesleniyoruz. 3 koli dimes milkshake istiyorlarmış takipçilerimiz. Milkshake demişken ben de bir tane şöyle bir içeceğim izninizle. Yani gerçekten çok güzel. Yani beyaz çikolata özellikle seviyorsanız beyaz çikolata ve çilek uyumu. Dimes Milkshake'in hiç bitmemesi. <laughs> Bir şeyi çok beğenirsin ve böyle bitmesin diye böyle yudum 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 içersin ya, gerçekten öyle bir aroması var. Şimdi bu kadar dilek okuduk, bayağı bir okuduk artık. Bence herkes makyaja geçmek için sabırsızlanıyor. Ben de sabırsızlanıyorum. O zaman izninizle yılbaşı makyajımıza geçiyorum. Şimdi yılbaşı deyince benim aklıma böyle rengarenk ışıklar, Noel Baba kostümleri, işte çam ağaçları vesaire geliyor. Tam onu yansıtacak bir makyaj yapmaya çalışacağım şimdi. Umarım başarılı olurum. Bunu daha önce hiç denemedim bu arada. Ama hissediyorum. Hani böyle bir şeyi gözünüz keser ya, yapabilirim ben bunu diye düşünürsünüz ya. Gözüm kesiyor bunu yani, yapacağımı düşünüyorum. İlk başta şey yapmayı düşünüyorum. Yüzüme böyle bir renkli ışıklar çizeceğim. Sonra neyse o sonrasını sonra söylerim. Önce bir ışıklarla başlayalım. Bunun için bir tane eyelinerım var. Şimdi başlıyorum. Buradan başlatacağım.
Nasıl? İyi bir başlangıç mı? Bence evet. Bunlar bir tık yaprağa da benzedi ama. Bunlar aslında ışık. Ama şimdi yapacağım. İçini boyayınca göreceksiniz. Bazı yerlerde yamukluklar oluyor ama olur böyle şeyler yani. Sıkıntı etmiyorum. Evet, ya şurada bir tane bir yoğunluk var. Orayı hiç sevmedim. Neyse. Ama güzel oldu. Şimdi renklerini doldurmaya başlayınca daha da çok hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Şimdi hazırsanız içlerini rengarenk dolduracağım. Şimdi işte nasıl güzelleştiğine bir bakın, bir bakın. Aynı yerleri boyadım. Bir kalemle şimdi birkaç tanesinin içini doldurmak daha mantıklı olacak galiba. Burası yeşil olsun. Biraz kırmızılar. Bu arada bunu da rujla yapıyorum. Son dokunuşumu yapacağım. Bu çok mantıklı olmayacak. Bundan vazgeçtim. Beyazla böyle parlak parlıyormuş gibi bir görüntü vermek istiyordum. Ama ışık normalde hani elmanın üzerine düşen beyaz parlaklık gibi düşmez. O yüzden böyle bırakmaya karar verdim. Belki birazcık etrafına ışığı saçabiliriz. Tada! Nasıl oldu sizce? Bence okey ya. Şöyle azıcık etrafına da hani ışık biraz daha böyle yayılır. Yani daha fazla o şeklinden bir tık daha böyle açık olur. Onu yapmaya çalıştım. Şöyle. Beğendiniz mi? Ama daha bitmedi. Biraz daha eklemeler yapacağım. Karar değiştirip içine birazcık daha böyle beyaz ışığımsı bir şey yaptım. Şimdi daha mantıklı oldu. Evet. Önemli olan çizimde o yapmak istediğiniz şeyin hissiyatını verecek asıl çizgiyi bulmak ve onu çizmek. Bir diğer sembolümüze geçelim. Kaşımızı düzeltelim. Başlıyorum. Ne yapıyorum sizce? Tahminleri alalım. Şu an tam şu anda herkes lütfen videoyu durdursun ve aşağıya bunun yorumunu yapsın. Ne yapıyorum şu anda? Biraz daha ipucu.
Artık anlamışsınızdır. Anlamadıysanız burada bende bir sıkıntı var. <laughs> Şimdi anlamadıysanız içini doldurunca artık anlarsınız bence. Ya şu beyaz eyeliner'a bayılıyorum ya. Mükemmel bir şey. Ve Noel Baba şapkası diyenler doğru biliyor. Böyle bir şapka yaptım. Yani hayalimdeki gibi tam olarak olmamış olabilir ama okey yani, en azından şapka olduğu belli. Evet, konsept makyajımız tüm hızıyla devam ediyor. Ben de tam bir hakem değil miyim yalnız? Son zamanlarda biz de satranca taktık. Deli gibi satranç oynuyoruz. Satranç videoları izliyoruz. Ve o satranç videolarında sürekli böyle hakem gibi birisi sunuyor böyle. Oradan bana da kaçtı. İçime bir hakem kaçtı. <laughs> Yalnız yine sürpriz ve heyecanlı olsun diye ne yaptığımı söylemiyorum farkındaysanız. Yalnız bir şey çizerken konuşmak çok zor. Tam böyle bir şey söyleyecek oluyorum. Sonra böyle dikkatim dağılıyor, böyle çizgim yamuluyor falan. Zor oluyormuş. Allah! Hayır. Bu beyaz var ya, o kadar illet bir şey ki. Bir yere sürüldü mü asla gitmiyor. Bakın şimdi bu bütün çekim boyunca kalacak burada. Ya ama şu taraf çok güzel olmadı mı? Bir kar hissiyatı. Umarım bu yılbaşında da kar yağar bu arada. Bir de bir kırmızı ruj. Dın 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 dın. Makyajımız tamamlandı. İşte böyle bir şeyler yaptım. Güzel oldu be. Ya ben böyle rengarenk şeyleri gerçekten çok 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 seviyorum. Yani böyle içimi açıyor böyle renkli şeyler. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir tane çam ağacımızın ışığı ya da evimize astığımız bu rengarenk Işıklarla yüzüme aydınlık getirdim. Ondan sonra şu tarafa bir yılbaşı hissiyatını veren hepimize Noel Baba şapkasını kaşımın üzerine giydirdim. Göz kenarlarıma sanki böyle o yılbaşının hep her yılbaşında olmasını dilediğimiz o güzel kar tanelerinden bir böyle kar tanesi yapmaya çalıştım. Kirpiklerime de böyle sanki kar yağmış gibi böyle bu tarafa öyle bir etki yaptım yani. Bu tarafa da şöyle bir kar şeyi yaptım ve güzel olmuş mu? Yönetmenlerim beğendiniz mi makyajımı? Burada bana yönetmenlerimiz eşlik ediyor. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Alkışla yaptılar yönetmenlerim sağ olsunlar. Böyle bir makyaj yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Makyajımı 10 üzerinden puanlayın. Mutlaka mutlaka yorumlara bakacağım. Kaç verdiğinizi çünkü merak ediyorum. Evet, bu videomuzu da böyle makyaj içerikli bir video yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Yılbaşına da uydurmak istedik. Yine her videomuzda olduğu gibi sizin için yine hediyelerimiz var. Dimes Club'la birlikte yeni yıl için istediğiniz dileklerinizi gerçekleştirmek istiyoruz. Dimes Club'ın Instagram sayfasındaki son posta gidip dileğinizin ne olduğunu postun altına yorum olarak yazın ve bize bir tane de emoji bırakın. Aranızdan 3 kişinin dileğini gerçekleştireceğiz. Bol şans diyorum. Umarım en çok istediğiniz şey çıkar ve o gerçekleşir. Hepinizi çok seviyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Size de böyle bir fikir olur belki yılbaşı akşamı yaparsınız böyle bir renk katar gününüze. Herkesi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.